AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ömer İleri, AK Parti Ankara İl Başkanı Sayın Zeynep Yıldız, Akyurt Belediye Başkanımız Sayın Hilal Ayık, Kahramankazan Belediye Başkanımız, önceki dönem Belediye Başkanımız Sayın Serhat Oğuz aramızdalar.
يستبشرون. ويستبشرون خوف عليهم الذين قال لهم الناس إن الناس حسبنا الله ونعم الوكيل.
Bugün AK Parti Kahramankazan 8. İlçe Olağan Kongremizde sizleri sevgi, saygı ve de muhabbetle selamlıyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum efendim. Ayaklarınıza sağlık.
Yollar, aşılamayan dağlar, özgürlüğe pranga vuran aktörler ve hayaller. 2001 yılında bir ağaç... İşte biz böyle bir ülke devraldık. Sabahlara dek çalışarak ekonomiyi güçlendirdik. Sabah haykırdık.
Başaramayacaksınız. Milletimizi böyle
Demokratik hayatımızın en güzel şölenlerinden olan 8. Olağan Kongremizi hep birlikte coşkuyla ve heyecanla gerçekleştireceğiz.
Okunan gündemi oylamanıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, katılanların oy birliğiyle gündemimiz kabul edilmiştir.
Şahin, AK Parti Genel Sekreteri, 24-26-27. Dönem Ankara Milletvekili. Hamza Dağ, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Tanıtım ve Medya Başkanı. Çiğdem Karahasan, Samsun Milletvekili, AK Parti Genel Başkanı.
Tayyip Erdoğan'ın dava arkadaşlarına, yol arkadaşlarına teşekkür ederim. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozmasın diyorum. Durmak yok, yola devam diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Belediye Başkanımız Sayın Serhat Oğuz Bey aramızdalar. Hoş geldiniz diyoruz kendilerine.
Yani üretip hizmet getirip Kahramankazan'a 20 senedir AK Parti belediyeciliği Kahramankazan'da sayısız hizmetlere imza atmış. Şimdi onun karşısında CHP belediyeciliği var. 7 ay geride kaldı. Göreve geldiklerinden beri 20 tane arsa satışına çıktılar. 20 tane. Babanızdan miras mı kaldı size o arsalar? Bizim emek emek size emanet ettiğimiz arsaları satıyorsunuz. Kazan Bellet'i satmak için müşteri arıyorlar şimdi. Babanızdan miras mı kaldı Kazan Bellet size? İl Başkanım Allah razı olsun büyük emek harcadı. Size emanet ettik biz onları. Milletin malına sahip çıkın diye. Halk bunları görecek. Kahraman Kazanlı hemşehrilerimiz bunları görecek, değerlendirecek. Ama bize bunları anlatacağız. Ne zaman? Bir senelerini doldursunlar. Tabiri caizse kırkları bir çıksın, ondan sonra görüşeceğiz inşallah.
Ben bugüne kadar görev yapmış olan tüm başkanlarıma, Ali Başkanıma, kurucu başkanımıza, Ahmet Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir evladı olarak her zaman davamızın arkasında ve Cumhurbaşkanımızın yanında yer aldık.
Allah razı olsun, gönül ehlidir ama partisi için, Kahramankazan için, onun âli menfaatleri için hemen olmazı der. Olmaz kardeşim. Yani demem o ki bunların milliyetçiliği de, bunların particiliği de.
Aslında gerçekten çok önemli, gerçekten kilometre taşı olacak kongrelerden biridir diye düşünüyorum. Bu vesileyle geçtiğimiz dönemlerde her daim davamıza hizmet etmiş, Cumhurbaşkanımızın yanında bulunmuş, büyüklük göstermiş, teşkilatlara yol göstermiş başkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi tekrar selamlıyorum.
Ağustos 2001 tarihinde partimizi kurarken nasıl bir heyecan içindeysek bugün de aynı heyecanla yolumuza devam ediyoruz.
6. maddesi ilçe faaliyet raporunun okunması. İlçe faaliyet raporunu okumak üzere
Değerli Hazirun, Kahramankazan AK Parti İlçe Başkanlığı faaliyet raporunu arz ediyorum. İlçe
kabul edenler, kabul etmeyenler, katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İlçe Başkan Adayı Hasan Çiğdem, Ahmet Özkan, Ali Derici.
Kıymetli delegelerimiz, listeyi okuttum. İtiraz için bir dakika süre veriyorum. Bunun toplantımız, genel kurulumuz Kahramankazan ilçemize hayırlı olsun. Oy verme işlemi başlamıştır. Öbür salonda oy kullanabilirsiniz.
Kazanları çekme, köylüyü çek.